Merhabalar, hoş geldiniz. yetmiş ikinci parça Reader at Work bir kitabındayız. Bu parçamızın başlığı e, Geleceğin Araçları. Cars of the Future. Future gelecek, gelecekteki, gelecekte e, şeklinde bu D'deki kelimelerin de içerisinde de barındırıyor. Sadece gelecek deyip bırakmayalım. Bu D'deki kelimelerini de cümle içerisinde ekleyelim. O zaman daha manalı oluyor. Daha önce, önceki videolarda söylemiştim. Bu İngilizce'de işte e, deki, D, bu haleklerin bazıları yok. Bunu biz cümleyi çevirirken kendimiz veriyoruz. What kind of cars will be driving in the year twenty fifteen? iki bin on beş yılında ne tür araçlar, hangi tür araçlar, what'ın hangi anlamı da var, ne anlamı da var? Will be, uh, we, will we be driving? Bizler süreceğiz. Şimdi bu hangi e, tense? Şöyle tek tek yazalım. Şimdi bu şekilde analiz ettik. Yani genel olarak söylediğimizde ise biz buna future continuous tense diyebiliriz. Manası ise gelecekte kullanıyor olacağız. Gelecekte yiyor olacağız. Yani e, continuous, devamlılık anlamı katıyor. Bu iki bin on beşten bahsetmiş. Bu kitap bin dokuz yüz doksan altı mı doksan beş yılında mı ne yazılmış? iki bin on beşteki e, arabaların işte gelecek araçları olduğunu söylüyor. Rather different ones from those that we know today. Rather'ın buradaki manası çok, yani fazla, ziyade anlamında. Çok farklı biri, from those, bugününkinden çok fazla birisi, bir tanesi. Şimdi o tanenin ne demek olduğunu söyleyecek. That we know today, bugün bildiğimizlerinkinden daha farklı bir tane olacak demek istiyor. Yani buradaki one aslında car'a gidiyor. Evet. Buradaki arabalara gidiyor. Yani bugünkünden, bugünkünden daha e, farklı şeklinde arabalar şeklinde söylüyor. The next twenty years, bu gelecekteki yirmi yılda, gelecekteki yirmi yıl will bring, yine future tense, normal bu continuous değil, getirecek a greater change, büyük bir e, değişim, büyük değişim getirecek. Daha büyük değişim. In car models, araç modellerinde. Than, than, şimdi greater dedi. Burada ne var? Er takısı var. Er takısı neye gelir? Komparatife gelir. Komparatifde than'siz ne olmaz? Kullanılmaz yani. Yani kullanılır da bununla daha güzel olur. Uh, the past fifty years, geçmiş elli yıldan e, daha büyük araç modellerinde daha büyük değişimi getirecek şeklinde söyleyeceğiz.
Tomorrow's cars will not look like those of today. Yarının araçları, tomorrow's cars, gelecekteki araçlar diyelim, yarının. Will not look like, ne olmayacak? Gibi görünmeyecek. Look like, gibi görünmek. Those of today, bugününküler gibi görünmeyecek. Buradaki those aslında işte o nesneyi söylememek için kullanılan bunlar, şunlar anlamına gelen bir ifade. Biz işte bugününkü, o gününkü şeklinde e, çeviri yapıyoruz burada. The most important cause that will lead to a change. Bir değişime sebep olacak olan, that'ten dolayı olan dedik, olan e, en önemli sebep, en önemli sebep e, will be environmental, çevresel olacak. Ne, hangi hususta? Arabaların tasarımında bir değişime sebep olacak en önemli neden, cause neden, will be olacak, environmental, çevresel olacak. That is, yani tomorrow's car will be designed not to cause air pollution. Yani diyor yarının araçları will be designed, yine aynı şekilde prez, e, düzeltiyorum, future e, passive e, tense will be designed, tasarlanmış olacak, tasarlanacak diyelim, tasarlanacak. E, not to cause, niçin? E, hava kirliliğine sebep olmamak için. Not'ı kaldıralım. To cause air pollution, hava kirliliğine sebep olmak için olur. Bunun tam tersini söyleyeceksek başına not getiriyoruz. They, onlar, yani bu tomorrow's car, ona da söyledik. Will be electrically powered. Elektriksel olarak güçlendirilecek. Yani e, yine future passive. Güçlendirilecek. Elektrikli olacak diyelim biz. In other words, diğer bir deyişle, başka bir kelimelerle ifade etmek istersem şöyle söyleyebilirim. Bağlacı bunun adı. In other words, they will run on electricity. Onlar elektrikle çalışacak. Elektrikle çalışacak. Ee, run on bir şeyle çalışmak. Run koşmak. Bu en temel manası yani. İngilizce yeni başlayan bir kimseye run ne demek diye sorsan koşmak der. Ancak biz burada bir makale okuyoruz, bir yazı okuyoruz. Buradaki run on çalıştırmak anlamına geliyor. Örneğin bir bilgisayarın düğmesine bastınız, siz onu run yapmış oldunuz. Bir arabayı çalıştırdınız, run olmuş. Yani start manasında söyleyebiliriz. Bir de şu şekilde çalıştırmak. Mesela araba yakıtla çalışır. Bu şekilde de run manasına geliyor. Hani kaynağı olma, temeli olma anlamında. Buradaki on preposition anlamı da zaten bu. E, ona bağımlılığı olma, depend on gibi, rely on gibi, ona bağımlı olma.
Manasına. Live on vardır mesela. O da nasıldır? Bir şeye bağlı yaşamak. İşte ekmeğe, suya bağımlı yaşamak anlamında kullanılır. Onun böyle bir preposition manası vardır. Entirely and therefore. Tamamen. Yani tamamen elektrikli. Ee, and therefore ve bundan dolayı, şimdi transition bağlaç geldi. Devam ediyor. Bunu olumlu bir şekilde destekleyici bir şey söyleyecek. Be environmentally clean. Nasıl? Ee, be dedi. Ya şimdi buradaki be ne? Nereye gidecek bu? Buradaki be eğer doğru yere götüremezseniz cümleyi çeviremezsiniz. Buradaki be'nin gideceği yer buradaki will. Yani cümle aslında şu. They will be clean. Onlar temiz olacaklar. Çevresel olarak onlar temiz olacaklar şeklinde söyleyeceğiz. Çünkü will be nerede örneği var? Yukarıda da geçti. Bakın burada da will be örneği geçti. Yani virgülle ayrıldı. Buradaki be'yi hangi yere götüreceğiz diye düşünürseniz tabii ki yardımcı fiile, will'e götürülecek. Besides the problem of pollution, e, kirlilik probleminin ötesinde e, there is also the problem of heavy traffic. Ağır trafik problemi de ayrıca vardır. And traffic accident today. Ve bugün günümüzde e, yine trafik kazaları problemi, yine problemi var alacağız. And'le bağlamış çünkü. Problemi vardır. The last two may, e, son iki diyor. Son iki may also be avoided. Kaçınılabilir. Modal yapısı gelmiş. Pasif gelmiş. E, verb, verb üç şeklinde. Kaçınılabilir. If computers drive, eğer e, bilgisayarlar the cars instead of drivers, sürücüler yerine, instead of X, X'in yerine, sürücüler yerine arabaları bilgisayarlar sürerse e, son ikisi diyor. Son iki dediği ne? E, bu e, şeyler, problemlerin son ikisi. Yıl olmaz yani. Bu problemlerin son ikisi. E, ne yapılacak? Kaçınılacak. Evet. Eğer arabaları bilgisayarlar sürerse bu problemlerden kurtulacak. İki problemden saydı. As a passenger, bir yolcu olarak all you will have to do will be to get in the car. E, ne yapmak zorunda bir yolcu? E, hepiniz diyor have to do yapmak zorundasınız. Will be to get in the car. Yani dedi burada siz aracın içerisinde olacaksınız. Yani yapmak gerek yapmak gereken yapmanız gereken şey sizin araç içinde olmanız ve ona söylemeniz ne? Where you want to go. Nereye gitmek istediğinizi söylemeniz olacaktır.
The computer will do, bilgisayar yapacaktır. The rest and take you here. Bilgisayar sizi rahatlatacak ve sizi oraya götürecek. This, bu, however, ancak will require gerektirir the construction of special intelligent roads. Bu e, özel, işte e, zeki, akıllı yolların inşasını gerektirir. As tomorrow's models won't be able to move on ordinary routes. Niçin bunu gerektirir? As'dığı için, çünkü e, geleceğin modelleri normal yollarda, ordinary normal yollarda e, hareket edemeyeceği için, gidemeyeceği için zekalı, özel işaretli tabelalı yollar gerekmektedir diyor. These routes, bu yollar e, will contain, yani these routes dediği şu intelligent routes. Bunu aşağı yazacağız. Will contain special strips uh, that can supply, yani provide açıklamış, electrical power to the vehicles. Ee, as'le yine bağlaç geldi. Bağlayacağız. They drive along them. Şimdi diyor ki onlar, onlar as'den başlayalım. Ee, onlarla birlikte süreceği için bu yollar e, özel şeritler içerir. Özel şeritler içerir. Öyle ki destekleyen, sağlayan elektrik gücünü e, bu araçlara sağlayan özel şeritler içerir. Niçin? Dığı için they drive along them. Onlar e, o şeritlerle birlikte e, süreceği için diyelim. Şeritler üzerinden gidecekler. O özel işaretler üzerinden. The special equipment in cars will pick up the necessary fuel during long journeys from a power source uh, source dedi, which hemen sıfat cümleci gelecek. Will exist in the road. Yani yollarda var olan bir güç kaynaklarından e, uzun yolculuklar esnasında e, bu e, araçtaki özel ekipmanlar e, gerekli yakıtı toplayacak. Yani araç o şeridin üstünde gidecek ve orada elektriği ne yapacak? Toplayacak. Bununla ilgili herhalde bir iki yıl önce falan e, Avrupa'da bir ülkede buna özel asfalt atmışlardı. O asfaltın üstünden gitti, gidilince işte elektrikli araçlar herhalde şarj ediyor gibi bir şey duymuştum. Bundan bahsediyor yani. O yoldan alacak elektriği. Ee, devam edelim. As computers, not drivers. Bilgisayarlar e, sürücüler değil.
Will provide safe driving. E, ne yapacak? Provide sağlamak, supply. E, sağlamak, olanak sağlamak, desteklemek diyebiliriz. E, güvenli e, sürüşü sağladığı için diyelim. There will be fewer accidents. Daha az kaza olacak. Buradaki as'e de dığı için dedik. Or maybe ya da e, belki de there won't be any accident at all. Belki de asla hiç ne olacak? Kaza olmayacak şeklinde. bin dokuz yüz doksan altı yılından iki bin on beşe böyle bir bakış açısı var. Bugün de günümüzde elektrikli araçların nereye geldiğini aslında görebiliyoruz. Güzel tahminler yapılmış. Ee, bugün yine ancak kazalar hiç değil aza indirilmeye çalışılıyor. Ee, ileride de tamamen elektrikli araçlar, e, her yerde yaygın olacak. Şimdi, e, cevaplara bakalım. One's cars dedik. Evet, bakın biz burada dedik zaten. E, they, e, tomorrow's cars, these routes, special intelligent routes dedik. They, the vehicles, bunu da söylemiş idik. Unless there are special routes, we won't be able to use tomorrow's car models. Ee, ne vardır diyor. Özel yollar olmadıkça biz, e, yapamayacağız. Geleceğin car modellerini kullanamayacağız. Doğru. Özel yollar olmadıkça. Olmazsa. Car models will remain the same in the next twenty years. Araç modelleri, e, gelecekteki yirmi yılda aynı kalacak. Aynı kalacak. Hayır. Değişecek yani. Rather different. Buradaki rather adam different'ı boşa yazmadı. Today's cars, bugünün araçları cause basically two problems. Temel olarak iki tane probleme sahiptir. Bakalım, yanlış. Aslında problemlerden iki tanesi budur dedi. Ee, bir tanesi yoğun trafik, bir tanesi trafik kazası. Ee, ve ne var? Hava kirliliği de var. O yüzden bu yanlış olacaktı. False. Evet kıymetli dostlar, hemen kelimelerimize bakalım. yetmiş ikinci parçanın kelimeleri e, able to ebilmek, accident kaza, air hava, along boyunca, also ayrıca, as dığı için, dıkça iken, ancak parçada dığı için çok geçti. Yine at all hiç, yani olumlu cümlede hiç, avoid kaçınmak, besides bunlardan başka, yine bunun yanı sıra diyebiliriz, bunun ötesinde.
Cause sebep olmak diyebiliriz. Change değişmek, değişim. Clean açık, temizlemek anlamında. Construct inşa etmek, özel yollar inşa etmek. Construction inşa, şın eki ne yapıyordu? İsim yapıyordu. Eklerle ilgili videomuza göz atabilirsiniz. Contain içermek, design dizayn etmek, tasarlamak yani. Drive sürmek, araba. Driver sürücü. Electricity elektrik anlamına geliyor. Entirely tamamen diyebiliriz. Environment çevre. Environmental çevresel. Environmentally çevresel olarak. Equipment bu da ekipman dediğimiz Türkçemize geçen malzeme. Exist var olmak diyeceğiz. Exit çıkmak, çıkış. Fewer daha az. Fuel yakıt. Get elde etmek. Get her şey anlamına geliyor. Türkçedeki şey gibi. Great büyük. Greater daha büyük. Heavy yoğun, ağır e, anlamında. Important önemli. In other words diğer bir deyişle. Instead of'nın yerine. Ekleyen e, e tabi bu şey e, par paralellik bağlayıcı. E, intelligent zeki, journey seyahat, kind tür cins, last son sürmek gitmek, lead to yol almak, lead e, lead to aslında sebep olmak anlamı diyeceğiz. E, lead öncülük etmek, lider de oradan geliyor zaten. E, like gibi sevmek, ancak look like gibi görünmek. Maybe belki zarf, move on hareket etmek, gitmek, necessary gerekli, once bu once dedik those'la beraber kullanıldığında işte bir önceki nesneyi söylememek için kullanılır, referans eder. Ordinary sıradan, passenger yolcu anlamına geliyor. Pick up toplamak e, diye söyleyebileceğimiz bir kelime. Power çalışmak, güç, rather oldukça çok, require gerektirmek, rest dinlendirmek, e, road yol, run on ile çalışmak diyebiliriz. Safe güvenli, say söylemek, source kaynak, special özel, strip şerit dedik. Supply tedarik etmek, provide parçada da geçti eş anlamlısı. There orada, şurada, burada işte. E, therefore bu yüzden translation dedik. Thus ve so eş anlamlıları. Today bugünlerde, günümüzde, tomorrow yarın, traffic trafik, vehicle araç anlamına geliyor. Sizinle birlikte bu kelimeleri işledik. Bu kelimeleri e, yorum kısmına sabitleyeceğim. Oradan siz de alıp indirebilirsiniz, yazabilirsiniz. Kıymetli dostlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve videoların altına yorumlar yapmayı unutmadığınız için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, esenle kalın.